Ne haber? Bilmiyorum ya, öyle evde boşum. Açayım bir tane video çekeyim dedim. Direkt yani hiçbir fikrim yok şu an ne hakkında konuşacağımla alakalı. Ha, var. Şimdi aklıma direkt fikir geldi. Bu videoda biraz moral motivasyon gibi bir şey olacak. Kendime vermeye çalışacağım. Ve belki size de olur moral motivasyon. Şimdi hepimizin hedefleri var. İşte kimimiz mezuna bıraktı, kimimiz 9. sınıftan beridir ders çalışıyor. Kimisi bu yıl başladı ve bu yılda bu işi bitirmek istiyor. Kimisi diyor ben asla mezuna kalmayacağım. Kimisi diyor ben mezuna kalırım abi. Kimisi diyor işte ben ikinci mezuna da kalırım. Üçüncüye de kalırım. Herkesin farklı hedefleri. Kimisi 5 bin sıralama istiyor. Kimisi 100 bin istiyor. Kimisi 50 bin istiyor. Kimisi veterinerlik istiyor. Kimisi tıp istiyor. Kimisi makine mühendisliği istiyor. Kimisi pilotaj istiyor. Hepimizin farklı hedefleri var. Ama her şeyin sonunda biz aynı sınava giriyoruz ve başlangıç yerlerimiz genel olarak çok farklı oluyor. Ya kimisi işte ortaokuldan beri ders çalışmış oluyor. İşte kimisi bu yıl yapmış oluyor. Kimisi işte birkaç kere mezunu kalmış oluyor. Bu sene belki tam anlamıyla çalışmış oluyor. Ya demek istediğim şey, ya hepimiz aynı sınava giriyoruz ya. Hepimizin ama başlangıç noktası farklı. Hedeflerimiz de farklı. Bu yüzden kendimizi kendimizle kıyas etmek dışında yapacağımız hiçbir şey yok arkadaşlar. Siz kendinize eğer ne bileyim abi 10. sınıftan beridir ders çalışan, ne bileyim 10. sınıftaki TYT netleri 90 olan bir adamla karşılaştıramazsınız eğer temeliniz yoksa. Çünkü öyle görüyorum abi. Şimdi o adamın hedefleri farklı, senin hedeflerin farklı belki ya da aynı ama aynı temele sahip değilsiniz. O adam tabii ki de senden daha iyi netler yapacak. Ya YKS zeka ile alakası olan bir sınav değil ki. Eşeklik abi. <laughs> Sadece eşeklik yaptığım bir sınav yani. Öküz gibi çalışıyorsun abi. Oturuyorsun, soru çözüyorsun, deneme yapıyorsun, soru çözüyorsun, eksiklerini buluyorsun, soru çözüyorsun. Ya bu kadar basit yani aslında. Çalışma yöntemi çok basit ama psikolojisi çok zor işte. Temelin varsa bu iş senin için gerçekten kolay oluyor. Ha, temel oluşturmak da çok zor yani. Çok büyük bir disiplin istiyor. 9. sınıfta ben online derste arkada Minecraft oynuyordum arkadaşlarımla. Hani onu yapmak yerine ders çalışan adama tabii ki de saygı duyuyorum. Ama o zamanlar mesela benim için ders çalışmak bir işkenceydi.
Ya demek istediğim, kendinizi sadece kendinizle kıyas edin. Başka insanlarla kıyas etmeyin. YouTube'da da görüyorsunuzdur belki, böyle adam 115 TYT yapıyor. 90 AYT yapıyor amına. Ya mesela o adamla kendini kıyas etme dostum. O adamı çünkü sen hani arka planını bilmiyorsun. Bu arada çoraplarım hakkında ne düşünüyor? Oh my fuck. Bilmiyorsunuz. O adam yani belki zamanında, ne bileyim, sallıyorum şu an, matematik olimpiyatlarına falan hazırlanmıştı. Saklama alanı da oldu ya. Yanlışlıkla, neyse. İşte belki zamanında o olimpiyatlara hazırlanmıştır. O adamın temelini bilmediğin için kendinle karşılaştırmak çok yanlış. Şu şekilde karşılaştırabilirsin. Bu adam nasıl bu yerde olmuş? Ben nasıl bu yerde olabilirim? Böyle karşılaştırma yapın. Tamam mı? Daha fazla örnek vereyim istiyorsanız abi. Mesela oldu. Heh. <coughs> Ne diyeceğim? İşte adam sene başından beri 90 yapıyor. Ben sene başında 50 yapıyordum. Şimdi 80 yapıyorum. O adam hala 90 yapıyor. O zaman ben kendimi iyi geliştirmişim. O çok da geliştirememiş. Mesela böyle düşünebilirsin yani. Örnek veriyorum. Kendinizi kendinize karşılaştırın. Hedeflerinize yönelik çalışın. Ve hedeflerinizin gerçekçiliğini bilin arkadaşlar. <laughs> Bakın ben ya belki videoyu koyarım, bilmiyorum. Sonra bir video atalım şeyle alakalı. Geçen sene de ben böyle YKS günlüğü gibi şeyler çekiyordum böyle. Geçen 2023'ün Ekim'i falan yani 12. sınıfta. Şey diyorum <laughs> kanka videoda. Önümde yok Atlas açık amına koyayım. Diyorum ki işte kitap işlerden ya kitap işler işte bir tane kitapçıdan kitaplar almışım böyle 3 4 5 AYT matematik, TYT matematik, matematiğin ilacı, biyotik, TYT falan. Diyorum ki ya ben işte bunları çözeceğim. Ya ilk bine girerim herhalde <laughs> diyorum amına koyayım ya. Şunu bir çözerim abi. AYT falan yok ya. Ben şunları çözerim, ilk bine girerim herhalde ya, ne kadar zor olabilir ki falan diyorum. Sondan sonraki videoda diyorum ki işte bugün denemeye girdim. TYT'de 48 net yaptım. Galiba ilk bine giremeyeceğim falan diyorum amına koyayım. O kadar komik ve malca ki videolar yani. <laughs> Yani 48 net yapınca anlamışım hani ilk bine giremeyeceğimi. Ondan sonra diyorum ki hedef değiştirdim, ilk bine giremeyeceğimi anladım. Ben 5000 hedefliyim. Belki Eskişehir'e falan giderim. Pilotaj istiyordum o zaman. Yani çok komik yani. Mesela o zamanki YKS tecrübem sıfırdı. Nasıl çalışacağımı geç. Yani sınav hakkında bir şeyim yoktu amına koyayım. Ben AYT'nin 80 soru olduğunu Ocak'ta falan öğrendim herhalde.
Öyle bir olaydı. Ya mesela ben kendimi şu an o halimle karşılaştırmalıyım değil mi? Ya geçen sene ben Ekim'de kaç net yapıyordum? Valla bir tane video var. Diyorum ki ben bu denemede 58 net yaptım. Ama bu gerçekçi değil çünkü aralıklı aralıklı çözdüm demişim. Ya 58 net benim için o zaman gerçekçi değilmiş yani. Benim için gerçekçi net 50-40 net arası falan herhalde. AYT zaten yok yani. Şimdi oradan buraya baktığın zaman bir gelişim tabii ki de var. Tabii ki de var. Ama işte hala bir şeyler daha olmasını istiyorsun, olmasını istiyorsun, olmasını istiyorsun ki bir yerden sonra beyin diyor ki oğlum bak oradan burayı çekmişim, şunları öğrenmişim, bu net burada bu netleri yapmışım, çıkmışlar da bunu yapmışsın. Hala bir şey istiyorsun bak, ben çalışmam amına koyayım diyor. Hak veriyorum beynime. Ben de diyorum ki abi tamam. Tamam diyorum yani ne yapayım daha hani. Tamam daha yapılacak çok şey var. Kendime olan çok fazla kırgınlığım var. Fakat diyorum ki kanka ben 11. sınıfta kimyadan 21 almıştım ya. Ve hani özel okulda okuyordum <laughs> amına koyayım. Ya özel okulda okuyordum bir de yani. OBP'm de hani özel okulda olmama rağmen 91,5 falan. Ama özel okuldaydım ve sınavlarımız gerçekten çok kolaydı yani. 23 nasıl alabilirim insan amına koyayım kimyadan? Ya ne kadar saçma abi. Ya o dönemlerden bu dönemlere gelmeye çalıştım. Yani tamamen bir mindset değişimi yaşadım ama. Neyse biraz kendime girdim. <laughs> Kendime girdim derken yani o anlamda değil. Öyle ne diyorduk lan en son? Bir dakika. Ya kısacası demek istediğim şey kendinizle gurur duymanız lazım. Bu illa hani netlerinizle duyacağınız gurur değil veya nasıl diyeyim, sıralamalarınızı duyacağınız bir gurur değil. Bazen gurur içten oluyor. Diyebiliyorsunuz ki bak ben gerçekten çok çalıştım. Ben gerçekten çok emek verdim. Netlerime yansımadı. Tamam yapacak başka bir şeyim yok benim. Ben elimden gelen her şeyi yaptım netlerime yansıması için. Ama olmadı. Yine diyenler gelecek işte yanlış çalıştın, işte yanlış bir baktın, yanlış çözdün. Tamam ama bak ben bunları yaparken elimden gelenin en iyisini verdim. Onu da veremedim. Bazen yanlışlarım oldu ama çok zorlandım diyebiliyorsanız bence siz bu sınavı çoktan kazanmışsınızdır arkadaşlar. Biliyorum bakın iyi bir üniversiteye girmeden iş hayatında bazı şeylere ulaşmak çok zor olabiliyor. Ama her şey üniversitede değil, bunu biliyorum. Benim üniversite okumayan tanıdıklarım var. Ve 2 yıllık bölümden şey yapanlar var. Çok iyi yerde olanlar da var. Tanıyorum yani abi.
Ya emin olun hayat sadece üniversite değil yani. E tamam, ben üniversiteli değilim, üniversite tecrübem de yok ama bu kadar olamaz yani, anlatabiliyor muyum? Mantıklı değil ki. Hayat üniversite mi amına? E tamam, dünyada o zaman sadece İTÜ'lüler yaşasın amına koyayım. Sadece İTÜ'lüler zengin olsun. Tamam, sadece Boğaziçi'liler yaşasın amına koyayım. Bu sadece Boğaziçi'liler amına BMW'ye binsin. Böyle bir hayat yok ki yani. Bu da çorap hakkında. Yani bilmiyorum, bana saçma geliyor. Sadece her şey üniversite değil abi yani. Hayatınızı buna niye bağlıyorsunuz? Bazılarımızın hiç durumu yok. Bazılarımızın durumu var. Yani şükür ki benim durumum var arkadaşlar. Hani burada kendimi övmek için veya moral bozmak için falan bir şey demiyorum. Ama en azından hani belirli bir samimiyeti geldi kanal, tamam mı? Ben de hani kendimle alakalı şeyler anlatabiliyorum burada. Daha iyi hani oluşturun diye beni kafanızda da oluşturmak isteyen varsa. Ya benim de durumum var yani, benim tek şeyim yolum üniversite değil mesela. Anlatabiliyor muyum? Ya İTÜ'de okumasam ölmeyeceğim amına koyayım yani. İlla bir iş bulacağım yani amına koyayım. İmkanlarım var çünkü bunlara dair. Kazanamadım mı? İşte %50 burslu okuma ihtimalim var. O yüzden benim stres seviyemle imkanı olmayan adamın stres seviyesi aynı değil. Ben buna kesinlikle hak veriyorum. Herkes aynı durumda değil yani, bunu demeye çalışıyorum. Olay bu. Kendinizde gurur duymayı bilin abi. Kesinlikle yani bilmiyorum, ben sınavdan sonra bu kanalı içerik üretmeye devam ederim. Kötü geçse de, iyi geçse de. Yani demem hani amına AYT matematik nasıl fullenir diye video çekmem de yani YKS senemde yaptığım AYT matematik yanlışları diye video çekerim mesela. YKS mezun psikolojisi diye video çekerim amına koyayım. Ne bileyim. İşte sıfırdan bir adam nasıl başlamalı? Bunlarla alakalı video çekerim amına koyayım. Ben niye buraya geldim lan bir anda? <clears throat> Ne diyeceğimi unuttum ya. Dur. Heh, tamam. Kendinizle gurur duymayı bilin çünkü <clears throat> olduğumuz sistem gerçekten sadece temeli olanların rahatlıkla değil ama temeli olmayana göre daha az zorluk çekerek kazandığı, psikolojisini daha az yıprattığı bir sınav. O yüzden temeliniz yoksa ve gerçekten yüksek bir sıralama istiyorsanız işiniz gerçekten çok zor ama bu moral bozucu olmasın. Başardığınız takdirde veya başarmaya yaklaştığınız takdirde kendinize çok şey katmış olduğunuzu fark edeceksiniz zaten. Emin olun bu kolay bir sınav değil arkadaşlar. Emin olun. Ya mesela şeyleri görüyorsunuz. Ben de görüyordum, izliyordum. Adam TYT matematiği 50 dakikada çözüyor mesela. 40 dakikada çözüyor. Yok 30 dakikada çözüyor amına. TYT Türkçeyi 20 dakikada çözüyor. Şimdi düşünüyorsun ki bu nasıl mümkün olabilir? Sonra biraz işine giriyorsun, içine giriyorsun. İşte adam doğduğu andan itibaren matematik falan çözüyor amına koyayım yani. Öyle bir şey.
Hani anlatabiliyor muyum? Mesela rapçiler var. Freestyle atan adamlar var. Spade mesela. Harry Mack. Ya bu adamlar nasıl freestyle atabiliyor? Çünkü adam doğduğundan beri freestyle atıyor amına koyayım. Demek istediğim şey bu tecrübe arkadaşlar. Siz mesela 2 hafta daha AYT kimyayı bitirseniz 13 nete belki ulaşırsınız, tamam mı? Ama o ne kadar sürdürülebilir olabilir yani? Ya bir düşünseniz abi, adam AYT kimyayı bir yılda bitirmiş. Yaya yaya bitirmiş. Sen 2 haftada bitirmişsin. Yani bir ayda bitirmişsin. 2 hafta gerçekçi değil. Ne kadar gerçekçi olabilir? Ama o da var yani. Ne kadar yani sürdürülebilir olabilir? Gerçekçi olun abi. Bütün şey bu. Daha konuşacak bir şey var. Öyle yani sınava girelim ve gidelim ya. Bak başka bir şey istemiyorum. Bitiyor çünkü. 6 gün kaldı. Benim kardeşim bugün LGS'ye girdi. O yüzden ev boş. Şu an LGS'de. Bilmiyorum. Her zaman bir yolu var ya. Ama bizden daha değerlisi yok. Stabil'in sözünü bırakmak istiyorum. Kendi hayatınızın tanrısı olmaya devam edin. Bu hayatta sizi siz yapan şeyden daha değerli bir şey yok. Stay fucking hard. Nı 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 nı. David Goggins. Adam da manyak bir adam ya. Onu okuyacağım. Öyle yani. Kendinize iyi bakın.